Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorum siz bu videoyu izlerken belki akşam olacak ama günaydın herkese. Kalktık şöyle çadırımızda, araçüstü çadırda kaldık bugün. Şöyle içini gösterelim çadırında. Şimdi Nazlı'nın yemini verdik, suyunu verdik. Nazlı'nın keyfi yerinde. Birazdan babam gelecek. Bir kahvaltı yaparız. Kahvaltıdan sonra da demiri bağlamaya başlarız. Nazlı dur, lütfen dur, lütfen dur. Şimdi profilleri aldık. Sandviçte profiller artı vidası, köşementler filan ortalama 50.000 tuttu arkadaşlar. Nakliye dahil. Nakliye dahil 50.000 tuttu. Yani ortalama 3000 lira nakliyeye gitti. 47 milyara filan gelmiş oldu malzemeler. Demir 400 kilo ortalama 11.500 civarı da o tuttu. Burada çimento, kireç var. 20 torba çimento. 20 torba çimento 3800 tuttu. 5 torba kireç de 900 lira tuttu. Bilmiyorum fiyat performansı bulunduğunuz şehirlerde nasıl? Sizler de bunu yoruma yazın. Burada kaç? 6 metreküp mü? Yani yarım kamyon diyelim artık. Kumumuz var. Kum da ne kadar tuttu? Kumu bilmiyorum, hatırlamıyorum kumu. Kum da tutmuştur bir şey. Kral şimdi geldik, tamam mı? Kurban olduklarım. Arsamız bura. Şimdi herkes yazmış yorumlarda, linçlemişler bize, özellikle TikTok'ta. İşte ya ekini niye biçtirmedin? Ekini niye şöyle yaptın? Ekini niye böyle yaptın? Böyle gerekti. Olması gerekiyordu. Böyle oldu. Yapacak şimdi ona bir şey yok. Olmuş da ölmüşe çare yok ama kalan ekini buradaki bir koyuncu abilerimizle konuşacağız. Eğer koyun karşılığında verirlerse bakalım yedireceğiz. Ama yok derse de yapacak bir şey yok. Artık biçtiririz, öyle veririz, satarız. Bir şeyler yaparız kalanını. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Gel Nazlı gel. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma. Yat. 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 Abu, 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 abu. Şımardı, şımardı, şımardı. Nazlı. Otur. Kalk. Gel. Gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Aferin benim kızıma. Aferin. Değerli dostlar, aracda, araçüstü çadırı da merak edenler illaki aranızda olacaktır. Abi çadırı ne kadar aldın? Çadırının markası ne falan diye. Ben şöyle çadırı da küçükten bir hafiften bir çekim dedim. Merdiveni böyle, kurulumu kolay. Çelikten. İçi ortopediktir arkadaşlar. Brothers Camp farkıyla çadırda kalıyoruz.
İçinin yatağı ortopediktir. Havalandırması dört taraflıdır. İstediğin zaman ister yazlık modda ister kışlık modda kullanabilirsin. Rüzgara, yağmura, kara, doluya dayanıklıdır. Şöyle gösterelim. Yani dört mevsim rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çift kişiliktir. Çift kişilik bir çadırdır. Brothers Camp resmi internet sayfasından da bakabilirsiniz. Kumaşı kaliteli, tavsiye etmiş olduğum şeylerden biridir. Aha bizimkiler de geliyor. Babam gel. Annem de geliyor, babam da geliyor. Güzel bir şurada kahvaltı yaparız. Bakalım. Aha battı oraya. Sağlı gel, sağlı. Şahin'in altı düşük olduğundan modifiye suç değil arkadaşlar. Yaşam tarzı. Şahin'di, Kartal'dı. Allah Allah. Şimdi sollu gelmen lazım baba. Sollu gelmen lazım. Böyle sollu gelmen lazım. Allah Allah. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs>
Gel bakayım, gel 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 gel. Oo.
Ne yaptın anne?
İyiyim, sen ne yaptın?
Ne yapayım valla?
Hayırlı sabahlar olsun.
Hayırlı sabahlar efendim, hayırlı sabahlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın.
Ay.
Ama yıkılma ha.
Ay.
Kahvaltı için çaydanlığımızı koyduk. Burada salatalığımız, domatesimiz, limonumuz, kendi mahsulümüzden yeşil zeytinimiz, keza öyle siyah zeytin ve peynir. Şunun da adını yiyen bilir. Bak. 5 milyonluk otel. Gitsen bu keyfi vermez. Burayı yapınca bana bazlama gözleme yapacaksın mı?
Yapacağım.
Şurada bir sıkma yapak da yiyek.
Yapacağım. Yapak da yiyek ha.
He.
Bir de reisin oraya gidelim bakalım. Reis ne yapıyor? Geçen videoda 7 dakika olduğunda abi kısa çekmişsin dediniz. Bu sefer uzun bir video çekeceğim. Yani yaklaşık bir yarım saatlik video olabilir. Şimdi soralım. Baba ne yapıyorsun şimdi?
Bu şeyin kenarı televizyonu çakıyor.
Beton için değil mi bu? Evet, kalıbımız olmadığı için demirle bunu çözüm bulduk. Şimdi olay şu arkadaşlar, şöyle gösterelim. Sona kadar gidecek. Yani buradan Nazlı da elimize ayağımıza dolaşıyor. Bak telin yanına gitti bak. Babamı çok sevdi. Babamın yanından ayrılmıyor Nazlı. Yani kümesimiz oradan buradan başlayacak böyle. Bir kümes, iki kümes, üç kümes, şöyle dört kümes, şöyle beş kümes, tamam mı? Şuraya kadar 5 tane kümes olacak. Hani küçük diyenler oldu falan diyenler oldu. Onlar için gösteriyorum. Bak kümes şuradan boğumun olduğu yere kadar 5 tane kümes olacak. Bölme bölme 3'e 3 şeklinde. Zaten buna da çok rahat şekilde bir 15 artı 5 hayvan sığar 3'e 3 bir yerde. Zaten 1 metrekareye arkadaşlar, 1 metrekareye ortalama 4-6 tavuk sığıyor. Yani hesabını siz yapın. Ortalama 5 artı 1 de. Yani bu da 15 artı 3 yapıyor. 3'e 3 metrekarede. 18-20 tavuk rahat bir şekilde sığıyor. Unutmayın, 1 metrekareye 6 tavuk veya minimum 4 tavuk koyma hakkınız var. Burası da 3'e 3 olduğu için buraya, şimdi buranın dışında da, şimdi bura kapalı alan, kapalı alanın dışı da şurası. Buradan da ekine kadar açık alan olacak. Anladın mı? Yani şuraya kadar da açık alanın var. Şöyle göstereyim. Yani şöyle 2 metre, 2,5, 3 metrede senin açık alanın olacak. Hayvan burada da gezeleyebilecek. Hiç değilse topraktan bir besinli gıdasını rahat bir şekilde alacak. Şimdi peyniri koydun.
Ah, salatalığı koydum.
Salatalık koydun. İçine domates de koyacaksın.
Bana koy, bana.
Manadura da koyduk. Bu ama tam manadura değil bu. Bu sosyete manadurası.
Doğada.
Allah Allah.
Lokmayı ısırmadan Bismillah dedim. Linçlemeyin hemen. Ekmeği yerken Bismillah de, besmele çek demeyin hemen. Video çekerken her şeyi göstermek zorundasın baba. Şova gerek yok. Şurada da zeytin var. Allah be. Bunu bir de yufka ekmeği yaptığını düşün.
Harika olur.
Buğdayı kaldırak da.
Buğday kaldırdık mı tarlanın başında yapacağız yufkayı.
Dur buğday deme, zaten linç yiyoruz. Herkes diyor niye buğday diyor depeleyip geçtiniz diyor.
Ne yapak, zorunda kaldık. Keyfimi yaptık.
Çatının üstüne de yazı yazak. Ölücü Sait giremez diye.
<laughs> Sait akşam Akşam diyor,
Akşam doktora gidiyorum ya.
Doktora mı?
hastaneye gidiyorum kolum çıkmış diyor. Lan ben dedim lan kolun çıksa dedim öyle olur mu dedim.
Şaka yapıyorum.
O dedim damar damara binmiştir dedim. Belki de öyle olmuş.
Arabanın diyor böyle <laughs> tutmaktan diyor kolum ağrıyor.
<laughs> Ulan Sait. Gitmiş. Evi bitlendirmiş.
Yuh.
Kadın bir video çekmiş annesi.
Aman.
Evin içi evin içi.
Aman Allah'ım.
Duvar muvar her yer bit.
Tövbe yarabbim.
Şimdi diyecek abi niye söyledin ya yayında diyecek. <laughs>
Onu ilaçlama yaptıracaklar her tarafı.
Vallahi bilmiyorum.
Heh.
Nazlı?
Ben geri
Evet kirveler, burası kalacak odamız. Odanın yanından itibaren de şöyle başlayacak. Şimdi demirlerini attık. Şimdi bunun uzunlamasına da atacağız. Atacağız değil mi uzunlamasına? Uzunlamasına atacağız. Yorulduk lan. Şimdi diyeceksiniz ki abi neden profili koydun? O profili niye koydun? Kalıp çakaydın. Yok şunu yapaydın. Yok bunu yapaydın. Falan da fistan diyeceksiniz. Arkadaşlar siz sormadan ben söyleyeyim. Elimizdeki malzemelerle bu şekilde yapıyoruz. Yani şimdi bu profili koymamış olsak ne yapacaktık? Gidecektik bir yerden kereste bulacaktık. Değil mi baba? O keresteye atıyorum. Bugünün parasıyla ne kadar verirsin? Kiraladım desen.
Gene ver 10 lira.
Gene verin 10 lira bak. Ben 10 milyar niye keresteye para vereyim ki? Betonun parasının yarısı çıkmış oluyor. Farz-ı misal. Ha şimdi 10 milyara takılma. Bu 5 olur, 10 olur, 15 olur, 20 olur. Şimdi 10 dedik diye de illa tam 10 olacak diye bir şey yok. Şimdi ben biliyorum öyle dedik ya şimdi. Diyecek ki gel sana 7 liraya vereyim. Gel bizden isteseydin 5 liraya verirdim. Bu sosyal medya böyle baba.
Ya.
Ağzından yalandan bir şey diyorsun. Farz-ı misal veriyorsun rakamı. 3 lira diyorsun, adam diyor ki 3 lira değil 1 lira diyor. Hani Adana Kuzgun'da olanlar nerede yazıyordu abi orası falancanın yeri mi filancanın yeri mi? He. Gelin yardım edin gelin. Az taş taşıyın şurada. Hadi bakalım. Varsa delikanlı bekliyoruz yardıma. Cülük almaya benzemez. Cülük beslemeye benzemez bu işler. Anne kahve hazır mı? Yok daha hazır değil diyor. Herhalde rüzgardan kahveyi yapamadı. Arabanın bağcına koy, bağcına, uğraşma öyle. Bak tüpü bağaca koy. Orada pişir. Yemeği yapacağın zaman öyle yap. Ya kartona gerek yok. Bağaca koydun mu? Nazlı'ya bak. Nereye yatmış?
Ya tamam da arkadaş. Aha. Al sana. Koy buraya yap.
Makine şey tüp var diye onda da şey yapmadım boya.
Çok çok patlarız, uçarık.
He.
Kısa bir kahve molası verdik arkadaşlar. Yorulduk. Sıcak tepemize çöktü. Hava çok sıcak. Şimdi bir olaydan bahsedeceğim. İnsanlar şu anda diyor ki işte tavuk işini çok kolay sanıyor. Mesela adam diyor ki 200 tane tavukla başlayayım, 300 tane tavukla başlayayım. Yumurta tavukçuluğu, süs tavukçuluğu zahmetli işler. Öyle bildiğiniz gibi işte 200 tane tavuğu alayım, buna yemini suyunu katayım, ben gideyim işte gezim eğlenim. Öyle olmaz. Bunun hastalığı var, stresi var, tüy zamanı var. Bir de sana adam tutar ilk tavukçulukta sana der ki kılavuzda tavuk der, 300 tane 3 aylık 3,5 aylık tavuğu verir. Sen 3 ay 3,5 ay şeyi beklersin. O tavuğun kunlamasını, kılavuza düşmesini beklersin. Tavuk alırken özellikle buna dikkat edin. Yumurta tavuğu alırken tintet, ondan sonra lohman, ligorin, bu gibi tavuklar alırken 3,5 aylık tavuğu size kılavuzda diye piyasada veriyorlar.
Doğru otur.
Buna çok dikkat etmen lazım. Yoksa 3 aylık bir zararın olur. 3 ay boşa yem yedirirsin. Sen yumurta beklersin hayvandan. Hayvan sana tutar 3 ay boyunca ha bugün yumurtlayacak, ha yarın yumurtlayacak. Bu süre zarfında da tabii yine senin problemin olacak. Nedir? Hastalığıydı, stresiydi. O yüzden dikkat edin. Tavuk işi öyle bildiğiniz kadar kolay bir iş değil. Emek isteyen bir iş. Bunun emeğini vermeniz gerek. Evet dostlar, şimdi demirlerimizin bağlaması bitti. Ustam ne kadar demir attık?
300 kilo.
300 kilo demir attık arkadaşlar. Şöyle maşallah maşallah maşallah. Şimdi saat 3, 3.30 gibi beton gelecek. Betonu dökeceğiz. Ondan sonra da ertesi gün sabah, yani çarşamba sabah piriket gelir. Piriketi de indirdikten sonra ya Allah bismillah deyip harcımızı yapıp Allah'ın izniyle kümesimiz olacak. Sizce 3'e 3 nasıl olmuş? Burası kapalı alan. Şu görmüş olduğunuz yerde şöyle şuraya kadar 3 metre açık alan olacak. Hayvan rahat geçsin diye.
Yani buraya yonca ekme düşünüyorum. Yonca ekeceğim. Hayvanları işte getirdikten sonra bir yonca ekerim. Burası komple yonca olur. Veya buğday da ekebilirim, bilmiyorum. Az böyle çıkar şey olur. Yonca olur, buğday olur. Mısır olur. Ne bileyim bir şey olur işte. Mısır olmaz da. Yonca olur ama yonca ekeriz. Hayvanlar da işte oradan nasibini alır. Sizin de öneriniz varsa açık alana abi şunu yap, şu daha iyi olur derseniz biz de ondan faydalanmış oluruz. Karşı tarafa da follukları böyle koyacağım. Sizce kapalı olacak ya, folluğu bu kenara mı atayım yoksa bütün bu kenara mı atayım? Yani ben şu kenara yemlik sistemini koymayı düşünüyorum. Borudan, PVC borudan yukarıdan vereceğim. Dolacak. Anladın mı? Kapağı dolacak tabi. Su falan girmesin diye. Vallahi bilmiyorum, kafamda bir şeyler var işte. Veya 40 kiloluk 40 kilo yem alan oturmalı koyuyorsun ya böyle ayaklı. Ondan da olabilir. Follukları bidondan yapacağız. Su sistemi de gerekirse bu tarafa yaparız. Şuradan şöyle su sistemi. Bakacağız, bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Dışarıda da normal manuel suluk olur. Hayvan çıktığında girip içer işte. Devamlı içeri girmesin. Betonu döktükten sonra kümesin içine, siz sormadan ben söyleyeyim, çeltik koyacağız. Çeltik. İçine çeltik koyacağız. Çeltik koyduktan sonra tavukları alacağız. Çeltik biliyorsunuz hem şey olur, daha iyi olur. Hayvan direkt bokla temas etmez, dışkıyla temas etmez. Hem de temizlemesi kolay. Bir tane tırmık yardımıyla kabalaşmış pisliği alıp gübre olarak bu tarafta ilerleyen zamanda bostan bostan oldu mu şey yaparız. Falandı fistandı işte. Olacak olacak, güzel olacak. Geniş açıdan da açak mı? Şöyle geniş. Geniş açıdan da bir gösterelim. Şöyle. Hop, geniş açı. Bak hele esahlı olacak ha. Yani gözümde canlanır koskoca mazi. Tavuklar nerede? Ben neredeyim? Nazlı'yı çağıracağız ama Nazlı nerede bilmiyorum. Nazlı gel. Gel. Nazlı gel. Gel buraya. Gel. Gel. Koş. Koş. <laughs> Allah, kulaklara bak. Koş Nazlı. Nazlı koş. Koş gel. Gel kızım. Gel. Aferin sana gel. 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 5 ver. Ver 5 ver. Otur. Otur 5 ver. Otur be otur. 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 5 ver. 5 ver. Aferin sana. Ver. Hah. Allah'ına kurban senin.
Mıdıgome dağları. Günde 5 kere seni seviyorum. 5 kere, 5 kere. 5 kere seni seviyorum, 5 kere. Arkadaşlar betonumuz geliyor. Şimdi birazdan beton dökeceğiz. Hadi bakalım. Bunu da bitirdik çok şükür elhamdülillah. Beton mikseri geliyor. Dayı da hızlı ha. Vallahi dayı da hızlı, hızlı bir şoföre benziyor. Sait gibi batarsa sıkıntı ha. Bunu kepçeyle de çıkaramayız. Buradan beton imalathanesinde çalışan Hüseyin abiye de sonsuz teşekkürler yardımlarından dolayı. Gereken güzelliği yapmıştır. Babamın arkadaşı olur kendisi. Ona da çok teşekkür ederiz. Şimdi Allah'ın izniyle betonumuzu dökeceğiz. Şimdi değerli dostlar, betonumuzu bugün buraya dökeceğiz. Yarın da adaklı horozumuzu alacağız. Temelimize kesip adamımızı yerimize getirmiş olacağız. Şimdi diyecekler horozdan adak mı olur? Artık Allah kabul etsin. O polemiğe girmiyoruz. Ve başlıyor arkadaşlar. Geleneksel birinci KİRVEM HOBİ EVİ beton dökme töreni. Ulan şey gibi oldu bu da. Havada tam beton dökmelik. Hava var ya tam beton dökmelik.
Şu anda beton herhalde karıştırıyorlar bildiğim kadarıyla. Birazdan verecek. Ve başladı dostlar. Hay maşallah. Baban da mı betoncuydu? Yürü Derviş Usta. Allah'ına kurban senin. Lan köpek çık çık. <laughs> Köpek korktu. Evet Kirve, Allah utandırmasın. Bu iş de tamam. Bu işlem de tamam olacak Allah'ın izniyle. Şimdi mastarını atacağız sonra. Birazdan mastarı atılacak arkadaşlar. Mastarı atıldı mı bu iş tamam. Evet arkadaşlar, şimdi betonumuzu döktük. Betonu döktükten sonra abimizi uğurluyoruz.
Maşallah. Allah utandırmasın. Mikserimizi, betoncumuzu uğurladıktan sonra şöyle bir beton yerine bakmaya gideceğiz. Evet arkadaşlar. Maslarımızı da atıyoruz. Ustam.
İşi perişim.
Arkadaşlar yarın temele horozu keseceğiz. Bu işi bitiriyoruz. Kanı akıtıyoruz. Yarın da pirket gelecek. Artık diğer parti için beklemede kalın. Videoyu paylaşın. Beğenin. Kanala abone olun. Bana destek olun. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.